Herkese selamlar. Ben Gaziantep'ten Recep Kuzu. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir tavuk sarma hazırlayacağız. Buyurun tavuk sarma için malzemelerimizi sayalım. Elimizde 1 kilogram sarma var. Derisiz kullanacağız. Baharatlarımız, pul biberimiz var, karabiberimiz var, tuzumuz var. 3 diş sarımsak kullanacağız. Kekiğimiz var. Burada biber salçamız var. Burada yoğurdumuz ve sıvı yağımız var. Bir miktarda kebabımızın yanında yeşil biber ve domates pişireceğiz. Buyurun sarmalarımızı doğrayarak başlayalım. Evet, tavuk sarmamızdan bir tane alıyoruz. Şöyle ortadan ikiye kesiyoruz. Kuşbaşından az bir şey büyük olacak. Evet, az bir şey kuşbaşından büyük olacak şekilde tavuklarımızı doğradık. Tavuklarımızı doğradık. Sıra geldi soslamaya. Evet, tavuklarımızı doğradık. Borcamımızı aldık. Sıra geldi baharatlarını vermeye. Evet, bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. 3 diş sarımsağımız var. Ekliyoruz. Yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ ekliyoruz. Bu tavuğumuzu hem pişmesine, kızarmasına yardımcı olacak, hem de lezzetine lezzet katacak. Evet, sosumuzu harmanlıyoruz. Sosumuzu güzelce harmanladık. Tavuğumuza yedirdik. Bu şekilde soslarsanız tavuk ürünlerinde fazla dinlendirmenize gerek yok. Şimdi direkt şişe saplayacağız. Evet, sıra geldi tavuklarımızı şişe saplamaya. Şişimizi alıyoruz. Bir adet tavuğumuzu elimize şu şekilde tutaraktan saplıyoruz. Tavuk sarma tavuk kebaplarının içinde en lezzetlerinden biridir. Çünkü tavuğun en güzel yeri sarma yeridir. Şişe de çok yakışır. Göğüs gibi kuru kalmaz. Sizler de denediğinizde bana hak vereceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde saplamaya devam ediyoruz.
Şişlerimiz hazır. Tavuk sarmalarımız hazır. Şimdi kebabımızın yanına biber ve domates pişireceğiz. Elimizde Lopez acı biberler var. Bunları şişe saplıyoruz. Biberlerin de tam ortasından saplıyoruz ki kaymasın, şişten düşmesin diye. Evet, bu kadar kafi olacaktır. Bir de tatlı biber saplayacağız. Bunları da çocuklar için saplayacağız. Çocuklarımız yerken acı biber yiyemiyorlar. Tatlı biberleri de onlar için saplıyorum. Bu kadar biber kafidir. Sıra geldi domateslerimizi saplamaya. Domateslerimiz küçük olduğu için tüm saplıyoruz. Eğer büyükse ikiye bölüp de saplayabilirsiniz. Bu şekilde domateslerimizi tüm şişe saplıyoruz. Evet, bu kadar domates de bize yeterlidir. 6 tane. Evet. Sıra geldi kebaplarımızı pişirmeye. Buyurun mangalın başına gidelim. Evet, sarmalarımızı mangalımıza attık. Biberlerimiz pişti. Domateslerimizi pişirmeye devam ediyoruz. Domateslerimizi ara ara çeviriyoruz. Hiç ellemiyoruz. Kendi sıcağıyla pişmesini sağlıyoruz.
Şu şekilde çevirelim. Evet efendim. Tavuk kebaplarımızı pişirdik. Sarmalarımız çok hoş gözüküyor. Gördüğünüz gibi muhteşem olmuş. Şimdiden deneyip yapanlara afiyet olsun. Evet, güzel bir videonun daha sonuna geldik. Ben Gaziantep'ten Recep Kuzu. Beni takip edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı unutmayın. Lezzetli günler dilerim. Hoşça kalın.